Hepinize merhaba pamuk şekerlerim. Evde yalnız kaldık. Hadi bir video çekelim dedim. Niye çekmeyelim? Şimdi Ertuğrul'la balon oyunu oynayacağız arkadaşlar. Evet, evde yalnız kaldık ve bu yüzden sizlerle oyun oynayalım dedik. Niye olmasın? Neden olmasın? Niye olsun? Neyse hadi videoya geçelim. Evet pamuk şekerlerim, şimdi burada oynayacağız. Ertuğrul lütfen gel hadi oynayalım. Evet başlıyorum. Üç, hayır dur, koltuğa oturma. Üç, iki, bir.
Hey çocuk, sana bu şarkıdan bak sözlerime. Yönünü bilmeyen ok gitmez hedefe. Gel yaklaştır bak, gel yaklaştır bak. Kimim ben? Yağmur. Kimim ben? Yağmur. Anladın mı?
Pamuk şekerlerim, gördüğünüz gibi em, akşam oldu. E, biz bayağı bir balonla oynadık ama çok uzun olmasın diye size çekmedik. E, zaten oynarken de saat altıydı. Şimdi tamamen akşam oldu. Neyse bir tane abla geçiyor gördüğünüz gibi. Bayağı bir karanlık, Aydın'dayız arkadaşlar. Burada oturan biri varsa. Pamuk şekerlerim şimdi <laughs> çıkıyoruz. Böyle arkadaşlar, ben de şimdi oturuyorum canlarım. Ee, oturuyoruz, babamları bekliyoruz. Yemek getirecekler. Yemek de yiyemedik, açız yani.
Vallahi bunlar doğduğundan beri orada yürüyor herhalde.
O yüzden arkadaşlar. <laughs> Şimdi de e, dizi izliyoruz arkadaşlar.
Abla Recep İvedik şöyle yaptı. Herkes
Evet arkadaşlar. Ee, öyle film izliyoruz. Şimdi onları bekliyoruz. Yani dışarıyı gösterdim size. Hatta bir kere daha göstereyim. Şöyle. Evde yalnızım vlog koyacağım bu videonun adını. Gördüğünüz gibi. Burası böyle arkadaşlar. Akşam yani. Artık böyle bebeklerim. Ben de yani babamları bekliyorum yani. Artık ne diyebilirim. Öyle canlarım. Şimdi siz de bir tuvalete gidelim. Evet. Gördüğünüz gibi burada kim var? Ben varım. Kiss face, kiss face. <laughs> Güzel miyim arkadaşlar? Bu benim doğal halim. Gerçekten bakın, istediğiniz kadar yakından çekebilirsiniz. Cildimi istediğiniz kadar yakından çekebilirsiniz. Hatta şöyle göstereyim. Bakın. İstediğiniz gibi çekin arkadaşlar. <laughs> Yani hiç sorun yok benim için. Evet arkadaşlar, oturuyordum, başıma ne geldi biliyor musunuz? Allah'ım çok kötü bir şey ya. Şimdi hemen anlatıyorum arkadaşlar. Bakın lavaboya girmiştim. Sizin için kendimi çekiyordum. Sonra iki dakika kamerayı durdurdum. Bir işim vardı. Bir şey alıyordum. Sonra bir anda dit dit diye öttü ve bir kadın sesi telefondan. Ee, şey dedi hani telefonunuzu temiz tutmazsanız ee, iyi çalışmaz diye bildirim geldi. Ama böyle hani bir anda böyle korkunç korkunç çok korktum arkadaşlar bir anda geldiği için. Yani aşırı korktum. Demek ki tuvaletteki bir yer pis yani. Bu yüzden de koymamızı istemiyor. Ya da hani galerideki bazı şeyleri silmemizi istiyor. Çok kötü oldum ya. O kadar korktum ki arkadaşlar. Nasıl korkmayayım yani? Yani bayağı bir korktum. Allah'ım o neydi ya? Çok korktum. Neyse babamların gelmesini bekliyorum ben de. Arkadaşlar. Yani o kadar korktum ki. Aa baba. Ha, babam gelmiş pamuk şekerlerim. Sizleri çok seviyorum. Ee, babamlar gelmiş, artık biz de yemeğimizi yeriz. Sizler benim canımsınız. Abone oluyor, like atıyorsunuz. Siz Görüşürüz pamuk şekerlerim. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz pamuk şekerlerim benim.